Bizim prensibimiz yirmi dört yıldır hiç değişmemiştir. Değerli kardeşlerim, milletle inatlaşma olmaz. Milletin rızası hilafına iş yapılmaz. Bugüne kadar ne yaptıysak hep bu hassasiyetle yaptık. Başkaları gibi yukarıdan aşağıya doğru dikte eden değil, her kademede istişare eden, farklı fikirleri can kulağıyla dinleyen bir yaklaşımla hareket ettik. İnşallah bundan sonra da aynı çizgide siyaset yapmaya devam edeceğiz. Bakınız, biz aynı zamanda hem düşünen, hem proje üreten, hem de ürettiği projeleri uygulayan, yani sözlerini lafta ve rafta bırakmayan bir kadroyuz. Tam da bize yakışan bir şekilde sadece Türkiye'yi düşünüyor, Türkiye'nin menfaatleri için mücadele ediyor, Türkiye'nin geleceğini inşa ediyoruz. yirmi birinci yüzyılı Türkiye'nin yüzyılı yapma hedefine kilitlendiğimiz bir süreçte bu hedefe giden yolun kilometre taşlarını döşüyoruz. Buradaki her bir yol arkadaşımın da görevine bu zaviyeden bakmasını rica ediyorum.